Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sosyal medyada umarım Özge ile yalan söylemekten uzak geçer ve Özge Yağız'a yalan söylemez. Arkadaşlar, Özge Yağız çok iyi biri, çok temiz biri. Böyle bir yorum buldum sosyal medyada ve Gökberk Demirci'nin Özge Yağız'dan önce kızlarla olan fotoğrafını paylaşmışlar ve şunları yazmışlar arkadaşlar. Lütfen saygılı olalım. Bundan önceki videomda sizlerle paylaşmıştım. Gökberk Demirci gerçekten Özge Yağız'ı çok seviyor. Bu fotoğraflar eski fotoğraflar. Özge Yağız'dan önceki olan bir fotoğraf arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi Gökberk Demirci ve Özge Yağız bu yakınlarda nişanlanmışlar ve evliliğe kadar gelmişler arkadaşlar. İnşallah bu yakınlarda da düğün olur. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Ve lütfen Gökberk Demirci ve Özge Yağız aşkına inanalım. Sağ olun arkadaşlar.